Arkadaşlar merhaba, ismim Mustafa Ray. Bugün yine böyle çok bilinmeyen, bilinse de belki de anlatılmayan bir özellikten bahsedeceğim. Köşe çekmece ADEKO'da nasıl yapılır? Bunu tarif edip burada uygulamalı bir şekilde göstereceğiz, anlatacağız. Arkadaşlar şu köşe çekmece yani %100 olan bir köşe çekmece. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Şimdi ADEKO'da açtık. ADEKO'da herhangi bir duvar çizdik. Önemli olan burada köşe çekmecenin nasıl yapılacağını göstermek. Arkadaşlar alt köşe dolabının, şu alt köşe dolabının bizim normalde ya kırık köşe ya da 135 derece olan köşe çekme, yani köşe dolaplarından kullandığımız için örnek veriyorum. Bundan kullanmaya başlayalım. Geldik, bunu aldık, yerleştirdik. Örnek verecek olursak yanlarını hemen birer dolap ilavesi edelim. Aynısından da bir de buraya ilave edelim. Evet. Şimdi baktığımız zaman bu 90'a 90. Ben bunu %100 istiyorum. Kendisi zaten direkt oldu. O yüzden modüllerimizi öteleyelim. Evet, şu an modülümüz karşımızda. Arkadaşlar tıkladığınız zaman burada ne yaparsanız yapın, baktığınız zaman şurada yani hani bir tıkla, şuradan bir tıkla düzeltebileceğimiz bir köşe çekmece olmuyor. Yani öyle bir seçenek belki koyabilirlerdi ama öyle bir seçenek yok. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Modülümüze tıkladık. Daha sonra arkadaşlar şurada tip dediğimiz yerde buraya tıklıyoruz. Aşağı doğru indik. Şimdi şu AK2G alt köşe genel yazıyor. Bakın arkadaşlar. Buna tıkladım. Buna tıkladıktan sonra benim karşıma yeni bir dolapla tanımlama için, yani dolaba tanımlama için bir arayüz çıktı. Bunu 135 dereceye getiriyorum. Zaten bakın şuradan da gösteriyor şeklinde. Tıkladığım zaman 135 derece, işte 90 derece olarak gözüküyor. Şimdi 135 dereceye getirdim. Kapağımın eni 45.7. Bununla alakalı herhangi bir düzenleme yapmıyorum. Daha sonra şu 1'e tıkladığımda, yani artık burada değişiyor her şey.
Yani sizin kendi imalatınız nasılsa ona göre devam edebilirsiniz. Ben 17.7 yaptım. Çekmece yapmıyorum. Çekmece yaptığım zaman hata verme ihtimali biraz yüksek. Direkt kulbu üst tarafa alıyorum. Kapak olarak kalsın. Tamam dedim. Altına geldim. Yine aynı şekilde 17.7 yaptım. Yine düz bir tane ve kulp üstte dedim. Tamam dedim. Geri kalan zaten kalanı diyor. Buna da 1'e tıkladım. Kulp yerine de üste tıkladım. Tamam dedim. Bu kadar. Yani şu an bu olması gerekiyor. Yerleştir dediğimde evet şu an oldu. Ama biz ne yaptık? 90'a 90'da bıraktık. 100 yapacağız. Yerleştir dediğimizde bakın arkadaşlar 100'e 100 çekmecemiz oldu. Bununla alakalı kapak değiştirmeye istediğimiz zaman mesela kapak modeli dedim. İşte klasik de olabilir, fark etmez. Klasik yani oradaki gibi olsun, kendinden kulplu olsun. Yani şuradaki gibi, şuradaki gibi bir kendinden kulplu olsun. Şuraya tıkladım, özel dedim. Bakın buradan da kapak her şeyin yani kapağın özelliklerini değiştirebiliyoruz. Kulbunu, rengini, hepsini değiştirebiliyoruz. Yani herhangi bir hata vermiyor. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Metalde bir şey yaptı. Metal diyelim. Şu da olabilir. Ya da profil diyelim. Ne bileyim, antras profil mesela. Renkte de atanabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Baza da aynı şekilde. Mesela örnek veriyorum. Yok diyelim. Yok diyelim. Bakın bazaya da gayet sağlıklı bir şekilde atıyor. Tezgahı da deneyelim. Otomatik diyelim. Bakın. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok arkadaşlar. Kullanmak isteyenler gayet gönül rahatlığıyla kullanabilir. Herhangi bir sıkıntı falan çıkartmıyor. Böylelikle bir önemli bir bilginin de sonuna gelmiş olduk. Arkadaşlar hepinize hayırlı işler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Eğitim setlerimiz de var. Bildiğiniz gibi, yani bilmeyenlere de söylüyorum. Eğitim setlerimiz var. Bununla alakalı iletişime geçebilirler. Mail atabilirler, yorum yazabilirler. Anlatacaklarım bu kadar.